Krank mili nedir, nasıl çalışır, ne işe yarar? Krank mili pistonun dairesel hareketini dönme hareketine çeviren bir motor elemanıdır ve aracın en önemli parçalarından biridir. Metalik bir parçadan oluşan uzun bir çubuktur. Ancak her 5-10 santimde bir U harfi şeklinde çıkıntıları vardır. Krank mili motorların en pahalı ve en önemli parçasıdır. Buna rağmen nasıl çalıştığı ve ne işe yaradığı konusunda çok az şey bilinir. Krank mili olmazsa pistonlar, pistonlar olmazsa motor olmaz. Krank mili en basit haliyle motor pistonlarının üzerinde bulunduğu demir çubuğa verilen isimdir. Bu çubuğun en önemli özelliği pistonların birbirlerine tamamen zıttı olan U şeklindeki yuvalara bağlanmasıdır. Araçlarla alakalı kişiler krank milinin özellikle de eski ve performanslı araçlarda sürekli dağıldığını, buna bağlı olarak pistonların hatta motor bloğunun bile dağıldığını sıklıkla duymuşlardır. İşte bunun en önemli sebebi pistonların krank miline tam olarak 90 derecelik açıyla bağlanmasıdır. Açıda sapma meydana geldiğinde motorun gücüyle pistonlar boşa çıkmaktadır. Krank milinin ne olduğunu anlamamız ve görevini nasıl yerine getirdiğini öğrenmemiz için öncelikle onun şeklini bilmemiz gerekir. Metalik bir parçadan oluşan uzun bir çubuktur ancak her 5-10 santimde bir U harfi şeklinde çıkıntıları vardır. Art arda gelen her çıkıntı birbirinin tersi istikametindedir. Bu U çıkıntılarını ayrı bir parça zannetmeyin. Çünkü krank mili yekpare yani tek parça olmak zorundadır. Krank mili nasıl çalışır? Krank milinin üzerinde bulunan U şeklindeki çıkıntılara bağlanan pistonlar vardır. Mil yere yatay şekilde uzanır. Pistonlar ise mile üstten ve dikey pozisyonda bağlanmıştır. Açıları 90 derecedir. Bu açı sadece 90 derece olmak zorundadır. 89,5 derece ya da 90,5 derece olamazlar. Çok hassas bir dengeyle bağlanmışlardır. Ve bu pistonlar mil üzerinde bulunan birbirine ters istikametteki U çıkıntılarını aşağı yukarı doğru hareket ettirdikçe krank mili de kendi etrafında dairesel bir döngü ile hareket edecek kuvveti almış olur. Bu çalışma sistemini gözünüzde daha iyi canlandırmak için bisiklet pedalı ve tekerinin çalışma sistemini düşünün.
Aslında %100 benzememekle birlikte bu örneği verebiliriz. Bisiklet sürerken ayaklarınız yukarı aşağı doğru hareket eder ve pedallarda ayaklarınızın aşağı yukarı hareket ederek oluşturduğu kuvveti tekerlere dairesel dönme kuvveti olarak iletir. Krank mili pistonlar ve motor üçlemindeki çalışma sistemi en basit anlatımıyla budur. Krank mili döngüsü ne işe yarar? Krank mili pistonlardan aldığı doğrusal hareketi basit bir formülle dairesel harekete çevirdikten sonra tekerlere iletilen bütün dönme gücünün ana merkezi halindedir. Zincir ya da triger kayışı aracılığıyla bir yandan kam miline hareket verirken volan mekanizması aracılığıyla da boşta bulunan motorun hareketliliğinin hala devam etmesini sağlar. Volan dediğimiz parça bir disk görünümündedir. Volanın görevi pistonlar durduğu zamanlarda, yani halk tabiriyle motorun boş viteste çalışır vaziyette beklediği zamanlarda pistonlardan hareket gelmemesine rağmen motorun hala çalışır vaziyette kalmasını sağlamaktır. Piston motora hareket gücünü yanma yaparak verir. Pistonun çalışmaması demek yanma görevinin yapılmaması demektir. Yanma olayının meydana gelmesi demek motora sadece çalışma gücü değil, aynı zamanda arabayı ileri doğru hareket ettiren gücü de vermesi demektir. Oysa volandan gelen çalışma gücü motora arabayı yeterli şekilde hareket ettirecek gücü pek vermez. Ama motorun stop etmemesini sağlar. Bu sistem olmasaydı kırmızı ışıkta durduğunuzda aracınızın ya kontağını kapatmak zorunda kalacaktınız ya da bütün ışık boyunca bir ayağınız frende diğer ayağınız debriyajda öylece bekleyecektiniz. Krank mili kaç parçadan oluşur? Krank milleri esas olarak 4 farklı parçadan meydana gelir. Ana yatak ve biyel yani kol muyluları, kaldıraç kolları, denge ağırlıkları, flanş. Krank milinin zarar görmesi motorun hurdaya çıkmasına bile sebep olabilir. Çünkü motordaki en kıymetli ve önemli kısım krank milleridir. Tamir edilirken yapacağınız en ufak bir hata geri dönüşü pek de mümkün olmayan hasarlara yol açabilir. Krank milinin çalışabilmesi için en büyük ihtiyaçlardan biri de dengelenme özelliğidir. Krank milinin dengelenmesi nasıl olur? Krank millerinin dengelenmesindeki en büyük pay karşı ağırlıkların kullanılmasıdır. Bu karşı ağırlıklar atalet kuvveti ve merkez kaç kuvveti olmak üzere iki tanedir. Atalet kuvvetine eylemsizlik kuvveti de diyebiliriz. Yeni videoda görüşmek üzere.